Hukukun üstünlüğü ilkesine sahip çıkmak için Danıştay'dayız.
Bugün Danıştay'da 10. dairede Tekirdağ'dan Antep'e, Diyarbakır'a, Erzurum'a kadar baroların açtığı iptal davaları görülecek. Bugün aynı zamanda Kamu Emekçileri KESK Sendikası'nın üyesi olan SES, Sağlık Emekçileri Sendikası'nın İstanbul Sözleşmesi'nin iptali için açtığı davanın duruşması yapılacak.
Haziran ayı bu davaların görüştüğü bir yaz ayı olacak. Biz o yazın sonunda gerçekten yüreğimizi hep birlikte kadınlar olarak da erkekler olarak da cinsel yönelimi farklı ve ayrışmaya uğrayan herkes olarak da serinletmek için bekliyoruz. Bu mücadele çerçevesinde açtığımız davalarda aslında hukukun yanında duran önemli raporlarla, önemli görüşlerle de karşı karşıya kaldık. Biz yürütmenin durdurulmasını istemiştik. Yani hemen Danıştay'ın bizim için olumlu karar vermesini talep etmiştik. Ne yazık ki 3 oy çoğunlukla bu isteğimiz reddedildi ama 2 değerli karşı oy vardı. Daha sonra savcılığın, Danıştay Savcılığı'nın hazırlamış olduğu görüşlerde bizim desteklendiğimizi, talebimizin hukuka uygun olduğunu ve hukuktan yana bir karar verilmesi görüşünde olduklarını belirttiler. Bu çok değerli bir kazanımdır. Bu aynı zamanda bu mücadelenin bir sonucudur. Burada bulunan ve bulunmayan arkadaşlarımızın emeğinin sonucudur. Ve biz kararların açıklandığı ki Danıştay'da uygulamada kararların 15 gün içinde açıklanması gerekir. Kararın açıklandığı günde çoğunlukla kadın mücadelesine denk bir kararın, yani bir iptal kararının verilmesini bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bizler kadınlara karşı her türlü şiddetin, başta kadınlar, çocuklar, LGBTİ artıların maruz kaldığı ev içi şiddetin insan hakları ihlali olduğunu belirten, devlete şiddeti önleme ve mağdurun korunması yükümlülüğü getiren İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmedik. Milletin iradesiyle mecliste oy birliğiyle kabul edilen İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararı ile çıkılamayacağını belirtmiştik. Meclisin iradesinin tek kişiye devredilemeyeceğini, mecliste yasa ile kabul edilen ve anayasanın 90. maddesi uyarınca yasaları bile yürürlükten kaldırma özelliği olan temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmelerden tek kişilik kararla çıkılamayacağını söylemiştik.
Ne yazık ki ülkemiz sadece İstanbul Sözleşmesi açısından değil, bütün adalet sistemine ilişkin olarak adeta bir tek dilin, tek konuşmanın etkisi altındadır. Kadınlar olarak bunun da farkındayız ve mücadelenin, yani adalet mücadelesinin bütüncül bir mücadele olduğunu, o mücadele içinde hazır olduğumuzu size iletmek isteriz.
İstanbul Sözleşmesi demek kadınlar için, çocuklar için, erkekler için, yaşlılar için, engelliler için, cinsel yöneli ve cinsiyet kimliği nedeniyle durmadan her gün şiddete ve ayrımcılığa maruz kalan, nefret suçlarının öznesi haline getirilen LGBT bireyler için, yani ayrımcılığa ve şiddete maruz kalan herkes için hem bugünkü hayatı hem geleceği anlamına geliyor bu sözleşme. Türkiye'de bir kişinin kararıyla uluslararası sözleşmelerden çıkma yolu açılırsa sırada Lanzarote Sözleşmesi var arkadaşlar. Yani çocukların cinsel istismardan ve cinsel sömürüden korunması sözleşmesi var. Sırada Birleşmiş Milletler İşkence Sözleşmesi olabilir. Sırada bütün uluslararası sözleşmeler olabilir. Meclisi bypass ederek bu sözleşmelerden çıkışa izin vermek istemiyoruz. Onun için biz sadece kadınlar için ve çocuklar için değil, Türkiye'nin bütünü için mücadele ediyoruz.